Olarak denize girecek yer bulamıyoruz.
Halk olarak denize girecek yeri tam olarak nerede aradınız ve nerede bulamadınız?
Halk plaj...
Halk plajlarınıza gitmediniz demek ki. Belediye kataloğunun önünde gitmediniz demek ki.
Bir dinler misiniz? Lütfen.
Tamam, buyurun.
Zaten halk plajlarına sıkıştırıldık.
Hı hı.
Ben kendi adıma bir emekli olarak üç beş bin lira şezlong için ödemek istemiyorum. Zaten öyle bir imkanım da yok.
Zaten bunun için geçen sene iki bin sekiz yüz, şu anda da iki bin beş yüz şezlong koyduk. Siz düşündüğünüz için efendim.
Bir dinlerseniz sevineceğim.
Ben hızlı cevap vermeyi seviyorum. Buyurun.
Şimdi Gümüşlük Çayıraltı Halk Plajı bir kısmı işgal edildi.
Hı hı.
Daha doğrusu işgal eden işletmeye siz ben tahsis ettim dediniz.
Benim öyle hiçbir böyle beyanım olmadı, bu sizin beyanınız. Benim hiç böyle beyanım olmadı, bu sizin beyanınız.
Bas, basın toplantısında peki, özür dilerim, özür dilerim, tamam siz söylemediniz. Bir dakika. Söylemediniz ama biz şunu fark ettik.
Buyurun.
Halk olarak yok sayılıyoruz, önemsenmiyoruz. Nerede gir, girmek istersek orada girebiliriz ama kıyılar tamamen işgal altında. Yürüyecek yol bile yok. Yani bu durum.
Kumbahçe'ye gittiniz mi son zamanlarda? Oradaki uygulamayı gördünüz mü?
Gördüm tabii. Orada eylem yaptık.
Hı hı. Peki adım attığımızı da gördünüz değil mi?
Pazar günü eylem yaptık.
Bu konuyla ilgili adım attığımı gördünüz. Sahillere şemsiye ücretsiz şezlong yerleştirdiğini de gördünüz. Değil mi? Ama bakın, bak bunu tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Lütfen bu konuyu çarpıtmayın.
Tamam mı?
Siz
Halk plajı, halk plajı bir kısmı, hatta yarıya yakın kısmı bir özel işletmeye verildi. Özel işletme tek kişidir sonuçta, para kazanacaktır. Tamam, turizm için o da para kazansın isteriz ama bizim sıkıştırıldığımız halk plajlarından da kovulmamız çok yakın.
hiç öyle bir hadise yaşandığını düşünmüyorum.
Evet.
Şöyle cevap vermek isterim. Hani konuyu bildiğim için. Bir, geçtiğimiz sene iki bin sekiz yüz tane şezlongu sizler kumun üzerinde, affedersiniz hayvan pislikleriyle yatmayın ve sağlıklı bir şekilde denize girin diye koyduk. Bir. İki, bu sene ellinin üzerinde halk plajına şu andan itibaren iki bin beş yüz şezlongu yine yerleştirdik. Üç, Bodrum'da yaşayan insanların nasıl denize girme hakkı varsa ücretsiz halk plajlarından ya da normal plajlardan şezlong kullanmadan istediği gibi havlusunu koyup girebilir. Bu konuyla ilgili ne yaptık? Kıyılardaki işgalleri engellemek amacıyla bir çalışma başlattık. Kaymakamlığımıza, belediyemiz olarak Milli Emlak Müdürlüğü'yle beraber ortak çalışma yaptık. Kumbahçe'de üç buçuk dört metre bir hat çektik. Daha önce yapıldı mı yapılmadı? Bir, bir dakika dinleyin. İki, şu anda, şu anda neye cevap verdim ben biliyorum efendim. Ben şunu söyleyeyim sizlere. Orada sizin bahsettiğiniz işletme şu anda yirmi iki tane şezlong var. Halk plajında otuz beş tane.